Selam, ne haber? Berk gibi mi söylesem? Ne yaptınız? Bu klasik açılışlardan ben bayağı bir sıkıldım. Ben Hasan Yalcin, hepimiz buradayız. Bugün çok önemli, çok uzun zamandır merakla beklediğim bir filmin incelemesi ve yorumlarını yapmak için sizlerle birlikteyim. Filmimizin ismi Logan. Logan biliyorsunuz Wolverine serisinin son filmi. Zaten Türkiye'de de Logan Wolverine ismiyle gösterime giriyor. Bana soracak olursanız X-Men evrenindeki en özel çalışmalardan, en özel filmlerden biri olmuş. Neden diyeceksiniz? Fragmanlarda zaten bunu fark etmiştik. Böyle filmin kendisine has özel bir duruşu, özel bir tarzı var gibi duruyordu. Filmin tamamına baktığımızda evet, gerçekten bu film kendine has özel bir duruşa, özel bir stile sahip diyebiliriz. Özellikle X-Men evrenindeki o rutin hikayelerin biraz daha dışına çıkmayı becerip böyle farklı, hani nasıl anlatayım size, bir X-Men filmi düşünün ama festival kafasında hani çekilmiş bir film. Hani ödül falan alabilecek türden bir X-Men filmi düşünün. Öyle bir film olmuş diyebilirim Logan için. Başrollerde tabii ki Hugh Jackman var. Aynı zamanda da Patrick Stewart var. Yılların tabii Profesör Xavier'i. Bunun haricinde Dafne Keen var. Laura rolüyle küçük Wolverine diyebiliriz ona. Gerçekten onu da çok başarılı buldum. Çok hem role çok iyi oturmuş hem de çok iyi bir performans sergilemiş. Ve benim çok sevdiğim Boyd Holbrook var. Onu da nereden tanıyoruz? Narcos'ta Escobar'ın peşinden koşturan iki dedektiften böyle daha Amerikalı olanı. Ben orada da çok beğenmiştim ama bu filmde çok özel bir performans sergilemiş diyebilirim Logan için. Ben orijin filmlerinin en iyisi falan diyerek çıktım sinemadan ama hani dediler ki işte orijin filmleri bir hikayenin başlangıcını anlatır. Ben öyle bakmıyorum. Ben bir karakter ve onun kendine özel hikayesi üzerine yoğunlaşan filmleri orijin olarak değerlendirme taraftarıyım kendi içimde. Yani benim için tanımı bu diyebilirim. Bu anlamda da benim için bir orijin filmi, sonlanan bir orijin filmi hatta denilebilir. Tabii tanımlar önemsiz bir noktadan sonra. Yine Wolverine karakteri özelinde ve çevresinde dönen bir X-Men hikayesi izliyoruz aslında.
Film 2029 yılında geçiyor. Artık dünya tamamen değişmiş, farklı kafalara gidilmiş ve bu mutasyon olayı, yani mutantlar artık ortadan yok olmaya yüz tutmuşlar. Çünkü bu genetik mutasyonun artık sonuna gelinmiş ve artık mutant olarak doğmuyor çocuklar ve kalan mutantlar da artık bu düzen içinde eriyip yok olmak üzereler diye tanımlayabilirim. Ancak tabii ki kötü ve karanlık güçler boş durmuyorlar ve bu genetik teknolojisinin de zirve yapmasıyla mutant olan ve ünlü mutantlardan alınmış genetik kodları yeni ve savaşçı mutantlar oluşturmak üzere, biraz karışık mı oldu bilmiyorum ama laboratuvarlarda yeni mutantlar ve mutant çocuklar geliştirmek üzere kullanıyorlar. Wolverine karakterimiz artık yaşlanmış, güçlerinin de bir kısmını kaybetmiş olmak üzere. Profesör Xavier da tabii ki aynı şekilde, onun da durumu pek vahim, artık 90'lı yaşlarında güçlerini kontrol edemez durumda, kontrollü şekilde kullanamadığı gibi aslında hani kullanmakta da zorluk çektiği dönemleri yaşıyor. Zaten sorunlu bir karakter aslına bakarsanız Profesör, biliyorsunuz hani bütün X-Men serisine baktığımızda tamam toparlayıcı, öğretici, bilge, master bir karakter ama sonuçta da arızanın da aslında önde gideni. Tabii yaşlılıkla birlikte bu arıza daha da artıyor denebilir. Ortalıkta hiç mutant yokken birdenbire Wolverine bu Laura kızımızla karşılaşıyor. Olaylar bir anda gelişmeye başlıyor. Ben 2029 yılında geçmesini, hani yakın bir gelecekte geçiyor olmasından dolayı acaba nasıl bir tanımlama olur hani çevresel falan, çok güzel ufak dokunuşlarla bir spoiler vermeyeyim ama yani kendiniz seyredip daha da çok keyif alabilirsiniz. Ufak bir şey söyleyeyim. İşte sürücüsüz araçların daha yaygınlaşmış olarak ortalığa çıkması gibi ufak detaylar var. Hani yakın gelecek tasviri anlamında. Protez teknolojileri gelişmiş vesaire, işte eli kolu olmayan insanlar farklı çözümlere ulaşmışlar gibi. Hani bu detayları da güzel yansıtmışlar. Film 2 saatin üzerinde. Ben bir tık yani böyle bir çıt uzun buldum ama asla sıkıcı değil. Her karesi, her sahnesi gerçekten kendine özel bir film olmuş. Ve herkesin de artık final filmi olduğu için midir ya da hikaye gerçekten ve yani hikaye ve senaryo çok iyi olduğu için midir? Çok iyi böyle performans gösterdiği, böyle tadından yenmeyecek. Ha oturup uf ben yarın sabah tekrar gideyim abi bu filme şeklinde olmasa da oturup böyle doya doya keyifle izleyebileceğiniz bir X-Men filmi olmuş diye tanımlayabilirim. Filmin özel bir duruşu var dedim. Hani fragmanlardan beri biz bunu hissediyorduk. İşte Logan Yazısının fontu, tipografisi, işte tasarımlar, ışık, sahne seçimleri, müzikleri ki çok güzel bir tema müziği var Logan filminin. Bunun da altını çizmem lazım. Hepsi gerçekten filmin yani onlar böyle fragmana özel ayrıntılar değil, filmin içinde de yer alan, filmin bütününe yayılmış özel bir çalışma olarak değerlendirilebilir. Bu da filmin tek başına böyle ayakta durmasını, diğer X-Men dünyasından ayrışıp hani tek başına oturup bir süper kahraman filmi, biraz daha böyle farklı, daha psikolojik, daha irdeleyici bir süper kahraman filmi izlemek istiyorum derseniz de tercih edebileceğiniz bir film olmuş Logan. Hugh Jackman zaten rolünün hakkını uzun yıllardır fazlasıyla veriyor. Ben Wolverine denince hani bir başka kişiyi o castingde çok düşünemiyorum. Yani artık tamamen bütünleşmiş durumda. Bu filmde de tabii yaşlı ve yorgun Wolverine rolünde de çok çok iyi bir performans sergilediğini söylemek mümkün. Toparlamak gerekirse sonuç itibariyle her zamanki gibi dört dörtlük bir film diyemeyiz Logan için ama gerçekten çok iyi bir film diyebiliriz. Yani not vermiyorum ama işte illa insanın ağzından böyle bir not veresi geliyor işte. Böyle 4 yıldızlık olabilir. 8-9 arasında gidip gelen iyi bir film olabilir. İyi bir film olarak tanımlanabilir Logan. Eğer X-Men dünyasını, Marvel dünyasını seviyorsanız, X-Men dünyası özellikle ilginizi çekiyorsa, bir de Wolverine hayranıysanız, fanıysanız koşa koşa gidip izlemeniz gereken, hani cuma günü ilk iş, hani o hiçbir yere gitmeden dur abi ben şu filme bir gideyim, izleyeyim diyebileceğiniz türden çok önemli bir yapım olduğunu düşünüyorum. Gerçekten çok keyifli ve çok farklı olmuş ya, ne bileyim, mutlaka görmeniz lazım yani. Bir durağanlık var filmde bu arada. Durağanlıktan kastım işte çok zayıf böyle uzun sahneler, düşünen insanlar, konuşmaya üşenen tipler falan anlamında değil. Aksiyon sahneleri fazlasıyla ve doygun bir şekilde yerinde. Hatta zaman zaman tırnak içinde artı 18'lik bol miktarda sahne de olduğunu söyleyebilirim. Kanlı, vahşetli anlamında ve bu da filmi tabii tamamlayıcı bir etken olmuş. Aksiyon dozu da gayet yerli yerinde olmuş Logan'ın ama sizleri biraz daha böyle düşündüren, böyle Logan'ın özelinde derinlere daldıran da bir film olmuş. Zaman zaman tabii bütün X-Men evrenini ele aldığımızda da o evrenin geldiği nokta ve Bu mutantların durumuna da örnek teşkil edebilecek birçok sahne ve konuşma da var filmin içinde. Neyse, ben daha fazla konuşmayayım. Filmi mutlaka sinemada izleyin. Kaçırmayın. Logan yılın çok önemli filmlerinden biri olur mu diye düşünüyordum. Çok merak ederek gitmiştim. Evet, gerçekten yılın en önemli böyle fantastik aksiyon filmlerinden biri olmaya aday diye görüyorum. Benden şimdi bu kadar. Klasik kapanışı da yapmayayım o zaman. Hepinize bay bay.